Benim peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarımız araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi yine Ege'nin incisi olan Aydın'dayız. Ve Aydın'a bağlı olan Karacasu ilçemizdeyiz. Karacasu ilçesine bağlı olan Ataeymir mahallesindeyiz. Mahalle demeye dilimiz varmıyor. Gerçekten burası beldeydi. Burada her türlü hizmet vardı. Vatandaşın elinin altında hizmet vardı. Ama Büyükşehir yasasıyla maalesef ki mahalle oldu ve yanımızda çok değerli muhtarımız Özcan Boşalan ve azamız Ercan Özen var. Kendileriyle bir müsabaka burayla ilgili sohbet edeceğiz. Bakalım Ataemir'de neler oluyor? Beklentiler nelerdir? Muhtarımızı bir ziyaret ettik. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhabalar efendim, iyiyiz. Şükürler olsun. Sizler nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Sevgili Özcan Boşalan.
Memnun ettim. Evet efendim.
Biz sizi tanıyoruz ama bir de kamuoyu tanısın. Özcan Boşalan kimdir efendim?
Özcan Boşalan işte Aydın Karacasu Ataemir'in Şirin Mahallesi'nden, daha doğrusu daha önce beldeydik. Beldelik elimizden alındıktan sonra mecburen tabii mahalleye dönüştük.
Mahalle.
Bütün haklarımız elinden alındığı için yani mahallede herhangi bir işlem yapamıyoruz.
İmkansızlıklar.
İmkansızlık var. Elimizdeki yani yetkiler alındı.
Yetkiler alındı.
Tüm araç gereçlerimiz alındı. İstediğimiz zaman mesela herhangi bir şey, yani herhangi bir su patlağı olsun veya herhangi bir duvar yıkımı olsun, anında yetişebilmemiz için aracımız gerecimiz yok.
Evet. Peki sevgili muhtarım, şöyle kısaca bir geriye gidersek. otuz bir Mart'ta seçimi kazandınız. Kaç rakibiniz vardı?
Dört tane.
Dört rakibiniz vardı.
Dört kişiydik yani.
Evet. Ve bir Nisan sabahı azalarımızla beraber Ataemir'i masaya yatırdığınızda Ataemir'de olması gereken hizmetler neydi? Nereden başladınız?
Ataemir'de olması beklediğimiz hizmetlerden önce eksik olan yerler, daha önceki arkadaşlarımızın yani muhtar arkadaşlarımızın e, yarıda bıraktığı veyahut da tam zamanında bittiği zaman veyahut da belediye başkanının daha önceki bitiremediği yerleri biz devam edelim dedik.
Yarım kalan. Evet. Evet.
En güzeli. Büyükşehir Belediyesi'nden umut ediyoruz. Buradaki Karacasu'daki belediye başkanımızdan da bir umut beklentiler yaptık ama istediğimiz bir şekilde bir umut beklentilerimiz gelmedi.
Peki sevgili muhtarım, öncelikle soruyorum.
Evet.
İsmiyle güzel olan Ataeymir, mahallemizin olmazsa olmazı nedir? Neye ihtiyaç var?
Ataeymir'imizin çok şeye ihtiyacı var aslında.
Evet, dinliyorum muhtarım.
Güzel bir yani mahalle olabilmesi için öncelikle yani araç gereçlerimiz geri gelebilirse, iş makinelerimiz, traktörlerimiz olsun, herhangi bir şeylerimiz gelse burada Ataemir'de daha güzel bir şeyler yapacağız.
İş makinelerimiz. Nüfus kaç muhtarım?
Şu anda daha önce nüfusumuz bin iki yüz civarında falan şu anda yani.
Şu anda bin iki yüz. Ama bin dört yüz nüfuslu, bin beş yüz nüfuslu ilçelerimiz var biliyorsunuz ki Türkiye genelinde.
bin iki Biliyorum. Evet efendim.
Emniyeti var, jandarması var, belediyesi var.
Evet. Evet efendim.
Bunlar baş edemezken hizmetle siz muhtar olarak gerçekten çok sıkıntı yaşıyorsunuz.
Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz yani.
Çünkü vatandaş alışmış, elinin altında bir hizmet vardı. Aynı belediye gibi sizden hizmet bekliyor.
Evet. Şu an gerçekten çok hizmet bekliyorlar. Ama tabii elimizden makineler gittiği için, alındığı için hiçbir işlem yapmıyoruz. Benden önceki arkadaşım sağ olsun o da aynı yani. O da sıkıntılar içinde yaşadı.
Peki yola, kilit parke taşına, çocuk parkına, sosyal faaliyete herhangi bir ihtiyaç var mı?
Var efendim.
Nelerdir bunlar muhtarım?
Misal sağ olsun e, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Hanım.
Özlem Hanım'a burada saygılarımızı iletiyoruz efendim. Evet.
Sonsuz teşekkürlerimizi tekrar sunuyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani ondan isteğim iki tane araba sokağım var. Onunla aynı bir sıcak asfalt istiyorum.
Kaç kilometre?
Aşağı yukarı ikisininki toplam bir buçuk kilometre falan anca.
Fazla bir şey değil efendim. Ee, Özlem Hanım'a, Özlem Hanım'a buradan sesleniyoruz.
Hiçbir şey değil. Arandan sonra
Gerçekten Ataeymir e, hizmete aç.
güzel güzel hizmet yaptı yalnız Ataemir'e yaptı.
Belediyeydi. Evet. Yapmış olduğunuz hizmetleri de biz yerinde çekeceğiz. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz ama Ataemir'in yarım kalan asfaltında bitmesinden yanayız. Başka neye ihtiyaç var muhtarım?
Evet. Burada yani o istediğim yer ne isteyeyim?
Bir sosyal faaliyet var mı? Bayanlar için olsun, spor aletleridir, ne bileyim, çok amaçlı bir köy konağı, düğün salonu.
Tabii spor aletleri, düğün salonumuz var.
Evet.
Çok şükür o pazar yerimizde var, alanın yeri var. Yani düğün salonunda beraber bayanlara yönelik olsun veyahut da erkeklere yönelik sosyal faaliyette olabilecek yani herhangi bir spor alanı yok.
Spor alanı yok. Evet.
Onlara geçtik. Herkes misal bir topluluk oturabilecek yani ha, toplantı salonlarımız yok.
Toplantı salonu yok. Belediye binasını ne olarak kullanıyorsunuz?
Şu anda boş. Şu anda herhangi bir şey yok.
Herhangi bir şey yapmıyor.
Ama gerçekten deyip de gelip de bize deseler ki belediye binasına getirelim, eski sistemi geri getirelim deseler. Yani bugün sen isterim.
Eski sistem olması ister misiniz muhtarım?
Muhtarlığın alacağız elinden deseler dahi Ramazan Bey yani hayır.
Evet. Bu, evet, bu kadar gerçekten mahallesini...
Muhtarlığı elinden alacağım, eski belediyenin alacağım desem tövbe söylüyorum yani gerçekten söylüyorum. Bugün istifa ederim.
Evet, gerçekten milletimiz bu kadar vatanını, milletini seven bir millete sahibiz diyorum. Peki sevgili muhtarım, bir nefes alın, ben hemen azamıza dönelim.
Tabii.
Ercan Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ercan, Ataemir'de ikamet etmek bulunmaktayım. Ee, Bizim burada yapılacak olan şeyler, mesela ilk yerleşim yeri demin demiştim ya, yukarı mahalle.
Evet. Evet.
Yangın, zelzele olsa, yangın olsa bir itfaiye girecek yerimiz yok.
Yani bir felaket olduğu zaman Allah korusun.
Allah korusun. Araba girmez.
Ne olması gerekir?
Yol açılması lazım.
Yani imarın düzenlenmesi lazım.
Evet, düzelmesi lazım.
Evet.
Biz buna her seçimde her zaman söylüyoruz.
Yani yılların bir biriktirmiş olduğu bir eksiklik.
Evet, şimdi yukarıda camimiz var.
Evet.
İlk yerleşim yeri. Cami, e, ilk camimiz
Kuruluşunda.
İlk kuruluş
kuruluşunda tarihi eser olarak geçiyor. Bu tarihi eserin olduğu yere bakımsız yapıyorlar.
Vakıfa geçti mi?
Vakıfta olması lazım değil mi muhtarım?
Var. Evet.
Olduğu yerde e, iki tane türbemiz var.
vakıfta, evet.
Ha, yıllık hayırımız orada yapılıyor.
Evet.
Bunun olduğu yer altından ve üstünden yol geçmesi lazım. Ama bakılmıyor. Bugün sen bana söz veriyorsun ama devrettiği zaman erteleme geliyor.
Bu da çene kapı.
Ben bunu istemiyorum. Tamam, türbemiz var, camimiz var. Madem bunların ulaşımı sağlanacak, dıştan bir misafirimiz geldiği zaman arabasıyla girip arabasıyla çıkacak.
Doğru.
O şekilde istiyorum.
Yani atalarımıza sahip çıkmamız lazım.
Sahip çıkmamız lazım.
Bizler Türk milleti olarak dediğiniz gibi ziyaretlerimize, örf ve adetlerimize saygılı insanlarız.
Evet.
Bunlar gerçekten çok önemli. Şimdi biz Ercan Bey'in söylemiş olduğu bölümlere de gideceğiz. Orada da bir çekim yapacağız. İnşallah diyorum çözüm olur. Ama sizin dediğiniz gibi olmazsa olmazlarınızdan bir tanesi.
İnşallah. Heh.
Doğru mu?
Bak şimdi bir de muhtarımın çalıştırdığı park kahvesi var aşağıda. Park yerimiz.
Evet.
Ben buraya her gelişimde, her gelişimde söylüyorum. Belediyemiz, önemli, özellikle bayanlar için. Bayanlar için. Dışarı. Ya çok bir masraf gitmez ya. Bir beyci. Ya çok bir masrafı yok.
Evet.
Kardeşim dıştan gelen anahtarı muhtarım da olacak. Bayan soru sormayacak.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Evet.
Gerçekten.
Önemli olanlar şeyler o.
Yani bugün düşün ki bir bel... Peki Ercan Bey teşekkür ediyorum. Sevgili muhtarıma dönüyorum. Buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı e, Ramazan Bey zeytin, tütün, genelde tütün ve zeytin.
Evet. Tütün maalesef bitiyor herhalde. Tütün bitiyor herhalde.
Tütün de bitiyor artık, yeni yeni, yani şöyle diyeyim size, ay çekirdeğine dönmeyi düşünen arkadaşlar var.
Sulu tarım mı kuru tarım mı?
Efendim.
Sulu tarım mı kuru tarım mı?
Sulu tarım.
Sulu tarım. He, o zaman anladım.
Yani sulu tarımımız var, göletimiz var, kuyularımız var yani şu an için yok.
Herhangi bir sıkıntı var mı sulamada? Kooperatif var mı?
Var. Sulama su kooperatifimiz var.
Aktif.
Aktif durumda şu anda.
Anladım. Anladım. Sağlık ve eğitim ne düzeyde muhtarım?
Nasıl efendim?
Sağlık ve eğitim ne düzeyde? Aile hekimi düzenli olarak geliyor mu? Pandemiden fazla sıkıntı sizler çektiniz.
Aile hekimi haftada bir gün geliyor. Ben aile hekimi haftada bir gün değil de devamlı duran bir doktora hemşire istiyorum yani.
Burada devam eden doktor ya da hemşire yok mu? Yok mu?
Devamlı duran bir ebemiz var.
Evet.
Ebe de normalde yani ya ihtiyarların, yaşlıların misal iğnesidir filan şuna.
İyi, tansiyon değil, evet.
Bunlara yardımcı olmaya çalışıyor ama genelde ben burada daimi duracak hemşire ve ebenin olmasını istiyorum. Yani doktorun
Zamanında vardı tabii ki.
Var.
vardı, zamanında vardı.
Ve şu anda da kadronuzda gözüken doktor var. Onu da söyleyeyim.
Var.
Ama maaşını buradan alıyor, başka yerde hizmet yapıyor.
Evet. Evet.
O da bir gerçek.
Genelde G R'de, yani G R beldemiz var şimdi.
Bir de çevre yolu üzerinde gerçekten olması gereken bir şey.
Evet efendim.
Çünkü burası merkez köy, diğer köylerde hizmet verebilir. Doğru mu?
Evet.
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 Yani cuma günleri de pazarımız kuruluyor burada. Etraf köy mahallelerden gelenler arkadaşlarımız oluyor.
Merkez köy olduğu için evet.
Yani isteğimiz bu.
Peki burada eğitim nasıl? Okulumuz açık mı?
Eğitimimiz, okulumuz var.
Kaç derslik okulumuz var?
Okulumuz, ilkokul ve ortaokulumuz var.
Sadece kendi öğrencilerinin dışarıdan gelen var mı?
Bir dışarıdan gelen var.
Dışarıdan gelen
Bir, yok yok herhangi bir o taşımacılıkta bir sıkıntımız yok.
Herhangi bir sıkıntı sorun var mı? Herhangi bir sıkıntı sorunu.
Öğrenci potansiyeli ve öğretmen konusunda da bir sıkıntımız yok.
Evet.
O şekilde.
Yani buranın olmazsa olmazı Ercan Bey'in söylediği gibi bir yangında yolun açılması, bir buçuk kilometre asfalta ihtiyacınız var, sosyal faaliyete ihtiyacınız var.
Evet, yolların açılması. Yani sıcak asfalta koyacaksa yani en azından beş kilometrelik bir as yola ihtiyacımız var.
Evet. Yol ağı. Evet. Sosyal faaliyete ihtiyaç var.
Şimdi yukarı mahallelere, evet, yukarı mahallelere gidebilecek yani bazı yollarımız var.
Bağlantı yolları, evet.
Şimdi gitseniz, gittiğimiz zaman görürsünüz yani harbiden de ihtiyaç dersiniz yani.
Bağlantı yollarını anladım. Er, Ercan Bey'in söylediği gibi bir de olmazsa olmazımız misafirhane. Bu çok önemli.
misafir.
Misafirhane bir de yani ne diyorlar ona, dışarıda gelen misal öğretmendir, hocadır, doktor, lojman.
Lojman. Evet.
Böyle bir lojmanın olmasını istiyoruz. Bunların yani büyük bir köy, belde olduğu için bunlara ihtiyacımız var.
Bunlara ihtiyaç var.
En son belediye başkanımız amcamdı, Mehmet Başaran'dı.
Mehmet Paşa'nın, evet.
İlk önceki yani en son Mehmet Başaran'dı, amcamdı.
Doğru, doğru soy ismi
Yani en son elinden geleni yaptı.
Ama maalesef
Yani tabii büyükşehir geçtikten sonra artık belediyedeki gördüğümüz hizmeti şu anda göremeyiz. Bir geçen dönem Özlem Hanım, Allah razı olsun, o çok bir faydasını gördük, çok bir iyiliğini gördük.
evet.
Sağ olsun, var olsun. O Mustafa Büyük Yapıcı Başkanımız o dönemde, geçen dönemde vardı. Ha, şimdiki belediye başkanımız yapıyor mu? Yapıyorlar. Ama imkanlar da doğrusu da bu sefer tabii
İmkanlar da olsa ama bir de sizin şanssızlığınız muhtarım. Bir krizle başladınız, bir pandemiyle başladınız.
Evet.
Dünyanın genel sorunu yani.
yani bu sefer evet, pandemi bu sefer Covid on dokuz bizi vurdu.
İnşallah bu da bir an önce üzerimize gider. Evet. Sevgili seyirciler, muhtarıma ve azamıza teşekkür ediyorum. Şimdi tabii röportajımız bitmedi. Biz Ataemir'e sokaklarına inelim, bakalım bizler neler bekliyor.
Tabii efendim.
Evet, görüşmek dileğiyle.
Dolaşalım hep beraber.
Sevgili seyircilerimiz, Ataeymir sokaklarındayız. Demin azamızın belirttiği gibi gerçekten bir yangın olduğu zaman burada itfaiyenin geçmesi sorun.
Mümkün değil.
Eski yerleşim yeri burası.
Evet, yerleşim yeri.
Yani bir felaket mi yaşanması lazım illaki?
Ölüm zulümü olmadan bu işler temiz çıkması lazım.
Bir an önce tedbirin alınması lazım.
Evet, temizin çıkması lazım.
Evet, kameraman arkadaşım şimdi gösteriyor sokakları. Gerçekten oldukça sıkıntılı.
Daha buradan yukarıda sıkıntılı yerimiz çok. Sıkıntılı yerimiz çok.
Ne?
Buradan duraktan yukarıda.
Eski yerleşim yerindeyiz. Gerçekten Allah korusun burada yaşayanlar var. Burada bir yangın olduğu zaman ne olur?
Yani olduğu zaman orada itfaiye gelemeyecek.
Kendi kaderine terk edecek.
O ev tom komple yanıp gidecek. Başka türlü çaresi yok.
Evet, yani bir vaka yaşanmadan gerçekten bir an önce buranın yol düzeninin değişmesi lazım.
Araç gelemiyoruz çünkü.
İmar sorunun değişmesi lazım.
Yani bütün dar sokaklarımız çok. Yapılması gereken yollarımız var ama destek verecek kişilerimiz yok.
Hep yapılan yeri göstermeyelim, biraz da yapılmayan yerleri gösterelim.
Yapım, evet.
Önemli olan yapılacak yerlere yapmak.
Önemli olan yapılacak, yapılacak yerler. Evet.
Evet, görüşmek dileğiyle efendim.
Evet, doğru söylediniz yani. İşte köyümüzün ilk kurulan yer burası.
Hocam şuradan girelim. Caminin yanı var orada.
Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Önceki muhtar arkadaşımız. Onların sayesinde de bu şekilde yolumuzu yaptık. Ve kalan tarafını da bitirmesini istiyoruz yani. Onu yani.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Ataemir'in sokaklarını indi. Şu anda Ataemir'deyiz. Bakalım vatandaş ne istiyor? Muhtarımla, Azam'la beraber mahalleyi gezeceğiz. Beklentilerini öğreneceğiz.
Şu dalmanın çeşmesi ne hoş olur içmesi.
Efendim bizde kalalım.
Yörükte Ali sorarsan efelerin seçmesi. Hey gidinin efesi.
Seyircilerimiz, haberin peşindeki bir Ataeymir sokaklarında ve pazarın olduğu yerdeyiz. Pandemiden dolayı tabii ki esnafların sıkıntısı elbette çok büyük. Şimdi ben esnafa soracağım, sıkıntılarınızı öğrenmek istiyorum. Efendim kolay gelsin, nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
Normal.
Pandemiden dolayı herhalde fazla bir yoğunluk yok.
Aynen.
Peki kolay gelsin diyelim.
Evet, bakalım vatandaşın beklentisi nedir? Hep beraber muhtarımla geziyoruz şu anda.
Gel.
Muhtarım siz de alayım böyle.
Tamam.
Efendim kolay gelsin. Nasılsınız?
Bu da arıcı arkadaşımız.
Sağlık saatiniz yerinde mi?
Yerinde.
Bunlar tamamen doğal mı?
Doğal.
Balın kilosu kaç para efendim?
Bu yüz lira, bu yetmiş lira.
Bu karakovan balı mı?
Bu kendi yapması.
Buraya has bir şey.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz pazardan?
Şu anda memnun sayılır yani. Bu başka yerlere göre memnunum.
Pandemiden dolayı sıkıntı var. Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Muhtarımızı tanıyor musunuz? Muhtarın çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum.
Hizmet yapıyor mu muhtar? Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Evet, hemen yine bir yan başımızda esnafımız var. Merhaba efendim, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Sağlık saatiniz yerinde.
Şükür elhamdülillah çok iyiyiz.
Pazar esnafının sıkıntısı nedir acaba?
Pazar esnafının pandemiden dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz ama evet, yani bu ortak sorunumuz.
Maalesef dünyanın sorunu bu. Evet.
Onun haricinde çok şükür sorunumuz yok.
Peki devlet desteği yeterli mi?
Devlet desteği e, yeterli değil aslında ama bu zamanda bu zamanda ya küçük esnafa evet destek olunmalı.
Ne olmasını istersiniz? Küçük esnafa destek olunmalı. Evet sevgili seyircilerimiz, vatandaş haklı. Günübirlik yaşayan insanlarımız var. Bunların takipçi olacağız diyorum biz de basın olarak. Muhtarım haliyle vatandaş sıkıntılı. Sizler de biliyorsunuz bu gerçekten dünyanın sorunu.
Sıkıntılı, evet efendim.
Yani şu pazarın böyle olmaması lazım.
Aslında tabii. Vatandaşın gelip de burada yani torbasını, poşetini neyse doldurup doldurup gideceğiz. Şu anda görüyorsunuz yani şu anda kaç kişi yok.
Evet.
Pandemi bir yandan, maddi yönden, her yönden sıkıntı içinde yani.
Yani parmakla... Evet.
Köylüm şimdi köylüm yetiştiren misal arkadaşlarımız doğal yetiştiriyor.
Sevgili seyircilerimiz, biz de doğal
Ama gelip de alıp alıp yok.
pazarını göremiyor. Yani günübirlik geçim sağlamıyor.
Efesi, efelerin efesi. Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Sokaklarını gezdik, muhtarımı dinledik, azamı dinledik. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Gerçekten Ataemir'i unutmayacağız. Ee, burası bir beldeydi, şu anda mahalle. üç yıl boyunca takip edeceğiz. Muhtarım ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum her şey için.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diyorum efendim.
Amin. İnşallah hep beraber efendim.
Evet, Özcan Bey size de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi yapılması gereken şeyleri gösterdik.
Hayat devam ettiği sürece hizmette sınır olmaz.
İnşallah yap yapılır.
Muhtarım da aynı dileklerde bulunuyor tabii ki. Hizmet için geldim diyor, sevdalıyım diyor, hizmet için varım diyor.
Evet. Öksüz çocuk gibi ortada koymasınlar bize de. Ben bunu istiyorum.
Evet, sözün bittiği yer.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle muhtarımıza ve azamıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalılara ihtiyacı var diyorum.
Evet efendim.
Ataemir'den Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, bizde kalın diyorum.
Cepkenimin kolları parıldıyor pulları. Yörükte Ali geliyor, açıl aydın yolları. Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.